Merhaba arkadaşlar, Kamuda Gündem kanalına hoş geldiniz. Evet dostlar, kamuda toplu iş sözleşmeleri görüşmeleri devam ediyor. Kurumlar sözleşmeleri imzalandıkça, bilgiler geldikçe sizlerle an ve an bunları paylaşıyor olacağız dostlar. Tabii ki kamu çerçeve protokolü imzalandı. Neler almıştık hak olarak? Zam haricinde hiçbir hak alamadık dostlar. Tabii ki bunun hala da hayal kırıklığını yaşıyoruz. Ama hayal kırıklığını yaşarken şöyle de bir olay oluyor dostlar. Şimdi TUİS ile kurumlar arasında yapılan görüşmelerde ne görüşüyorlar bilmiyoruz. Ama yapılan sözleşmelerin çoğunda şu anda önümüzde bir dünya imzalanmış sözleşme var dostlar. Bunların çoğunda, hatta hemen hemen hepsinde dostlar, kopyala yapıştır yapılıyor. Yani ne hak alınmışsa zam olarak, ne hak alınmışsa onun haricinde hiçbir yenileme yok dostlar. Tabii ki bunu tepki olarak paylaşıyoruz. Özbüro İş Sendikası'nın Genel Başkanı bu konu hakkında geçen hafta bir çağrıda bulunmuştu dostlar. Bu çağrı neydi? Çalışma Bakanlığı'nın koordinasyonunda tüm sendikanın genel başkanlarının katılımıyla bir komisyon kurulmasını istiyoruz demişti. Tabii ki cevap geldi mi? Gelmedi dostlar. Şimdi tekrar bu çağrıyı yeniledik. Yeniledik derken dostlar gene Baki Gülbaba kendi çabalarıyla bunu yeniledi dostlar. Bunu hızlıca size okumak istiyorum. Komisyon kurulmalı, eksikler tamamlanmalı, sorunlar çözülmeli, emek hakkını almalı, haksızlık artık bitmeli ve milyonlar mutlu edilmelidir. İçeriğinde vergiyle ilgili hiçbir cümle yok. Hafta çalışma süresiyle ilgili hiçbir cümle yok. Tayin hakkıyla bir cümle yok. Meslek kodu ile ilgili bir cümle yok. Sorumluluk zammı ile ilgili bir cümle yok. İş primleri kime ne kadar yok. Peki kamu çerçeve protokolü niye var? Keşke imzalanmasaydı. Keşke zaten kamu çerçeve protokolü hiç olmasaydı. iki Ağustos gününden beri örgütümüz ve üyelerimiz süreci değerlendirdik. Kamu çerçeve protokolü bu şekilde imzalanınca Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na yazı olarak komisyon kurulması talebinde bulunduk. bir. Aklı, bilimi, performansı, aidiyeti, alın terini, uzmanlığı, projeyi, üretimi ve hizmeti göz ardı eden kamu çerçeve protokolü yaklaşımının kimseye bir faydası yoktur. iki. Vatanını seven, işini yapan, yeri geldiğinde her türlü özveriye katlanan onurlu insanlar ve onların emeğine meta ve yük görme hesabı içinde olanlar derhal bu yanlıştan dönmelidir. üç. Parasal taleplerin dışında insani ve sosyal taleplerimizi göz ardı edenleri bir kez daha düşünmeye davet ediyoruz. dört. Bu komisyonun kurulması ve bu sorunların orada çözülmesi ülkeye ve emeğe hizmetin bir gereğidir. Gerisi ise masaldır. beş.
Tüm toplu iş sözleşmeleri en geç Ağustos ayı sonuna kadar imzalanmalı. Gecikme nedeniyle yaşanan büyük mağduriyet yeni maaşlar ve geriye dönüklerle sonlandırılmalıdır. Burada bir virgül koyalım. Yani o kadar mantıklı ki dostlar. Kamu çerçeve protokolü imzalanmış. Hala da görüşme aşamasında olmayan kurumlar var. Yani bu sözleşme ne zaman imzalanacak da fark parasını alacaklar. Yani hala da bunu bile geçememiş durumdayız dostlar. Bakalım önümüzdeki süreç ne getirecek? Bakalım bu acil çağrılar, komisyon kurulması ile ilgili talepler, çağrı, bakalım sonuç alacak mı? Devam edelim. altı. Biz yıllarca aynı kurumlarda taşeronda köle ücretiyle kahır çekerken hiç oralı olmayan, bize selam bile vermeyen memurlara tavsiyemiz işlerine baksınlar. Emeğin kutsallığına halel getirecek söz ve yaklaşımlardan uzak dursunlar. Burada da, da bir virgül koyalım dostlar. Memurların yüzde sekseni dostlar işçi, işçiyi sevmiyor. Aslında bu işçiyi ne olarak görüyor onu da bilmiyoruz. Yani işçinin yüzde altmış beşi kendilerinden daha okumuş insanlar. Yani üniversite diyorlar, yok doktoru. İşçilerde zaten bu meslekler var dostlar. Yani K P S S ile giren işçilerin, kamuda çalışan işçilerin belki de yüzde altmışı K P S S şeyine giriyor. Yani hala da işçiyi böyle bir böyle işçi bu kadar alıyor. Ya işçi bu kadar zaten işi yapan işçi. Yani memur mu ağır yükleri kaldırıyor da memur daha fazla alsın istiyoruz? Tabii ki memur da alsın. Ama işçiyle kendinizi kıyaslamayın. Yani buradan seslenelim dostlar. Devam edelim. Bütün bunları en az aidat alan, kamu çerçeve protokolü sürecinde grev yapan, geriye dönüklerden aidat farkı almayın önerisini getiren, aidatları derhal düşürün diyen, komisyon kurulmasını gündeme getiren, bütün bunları takipçisi olma iradesindeki tek sendika olarak söylemek hem hakkımız hem de sorumluluğumuzdur demiş Baki Gülbaba. Şimdi dostlar, Özbura İş Sendikası Genel Başkanı Baki Gülbaba uğraşmış, çabalamış, bunlarla uğraşıyor. Ama konfederasyonu nerede? Diğer sendikalar nerede? Yani adam tek başına şahsi olarak mücadele ediyor neredeyse. Burada sendika olarak takipçisi oluyoruz demiş ama kesinlikle şahsı orada bu işin üzerinde. Sendikası bile değildir yani. Yani önümüzdeki günler ne getirir bilmiyorum ama acilen, acilen Çalışma Bakanlığı bu komisyonu kurması gerekiyor.
Bu komisyonu kurup kamu çerçeve protokolünü revize mi edecekler? Yoksa kurumlar arasında yapılan sözleşmelerde ek maddeler mi koyacaklar? Yani bir şey yapmaları lazım. Çok sıkıntılı bir süreç. Şu anda bütün işçiler şu anda memurları takip ediyor. Niye yapıyor? Biz yüzde yirmi dört aldık. Bakalım onlar ne alacak diye düşünüyorlar. Bakalım sonumuz ne olacak dostlar. Videoda uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.